Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Trabzonspor takımımız yarın Antalyaspor'la karşılaşacak. Tabii maçtan önce nasıl bir kadro çıkacağı şu an kestirmek çok zor. Çünkü rotasyonlu bir kadro olacak. En az on oyuncuyu götürmedi Fatih Tekke. Cezalılar var, sakat var, ayrılanlar var, ayrılması muhtemel var. Yarın oynayacak ama eline tebligat geçenler var, takımımızdan ayrılmasını isteyenler, takım bul denilenler var. Yarın bu şartlar altında takımımız Antalya'ya geldi. Şimdi e, tabii burada özellikle söylememiz gerekirse kaptan yok, Onur, Onur Alp yok, Hüseyin Türkmen zaten ayrıldı, Batagov yok, Cihan Çanak yok, Edin Visca yok, Enis Destan yok. Bu oyuncular sakatlığından dolayı dendi. Hüseyin Türkmen'le feshettik zaten ama hani Edin Visca'nın sakatlığının ne olduğunu bilmiyorum. Hani nereden çıktı o birazcık önemli. Cezalı Mendy, Muhammed Şam, Anthony Nwakaeme, Mendy ve Muhammed Şam ikilisi cezalı. <laughs> Bunun altını çizelim. Bu oyuncularımızı Antalya'ya götürmedi. Gençlerimiz var biliyorsunuz. Tabi burada genç oyunculardan hangilerine görev verebilir? Nasıl bir kadro çek- çizebilir? Bunlar önemli. Ama bunu şu an kestirmek çok zor. Ne zaman bir tüyo gelir, ne zaman bir bilgi alırsam onunla alakalı muhtemelen yarınki videolarımızda konuşuruz diye düşünüyorum. Takımımızda şimdi aylıklar geldi. Bir sonraki aylık hangi oyuncular olabilir? Bazı oyuncular tebligat gitti ama şu an gündemdeki isimlerin konuşulduğuna bakıldığında ben hatta öğlenki videomda söyledim. Akşam saatlerinde de üç isim yazılmış. Savic, Visca, Nwakaeme. Özellikle bu üç isimle alakalı bir ayrılık bekleniyor. Şimdi arkadaşlar bu arada videomuzun hızlı girdik. Bir dünya yıldızı gündemimize geldi. Tamamen teyitli bir bilgidir. Trabzonspor takımımıza bir menajer tavsiyesidir. Gazetede orada burada değil. Tamamıyla teyitli bir bilgi olduğunu söylemek istiyorum. Zaten hiçbir yerde görmediniz. Hatta bu bilgiyi biz sizlere sabah paylaştık. Hırvatistan takım kaptanı dedik. Çok önemli bir oyuncu dedik. Tabii ki de Luka Modric. Şimdi Modric ile alakalı değerlendirmemizi yapacağız. Videonun sonuna bırakıyorum. Çünkü teyitli bir bilgi. Lütfen sonuna kadar izleyin. Önemli detaylarımız var. Gene Serdar kardeşimize teşekkür ediyoruz Ee, bilgi için. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar. Bakın. Savic, Visca, Nwakaeme. Bu üçlüyle Trabzonspor takımımız yol ayrımına gidilecek deniliyor. Nwakaeme'de bir detay vereceğim ama işi, işi bozacağız gibi gözüküyor Nwakaeme'de. Bu üç futbolcudan gelecek toplam altı milyon e, küsür bir e, gelecek sene alacakları para toplam yedi milyona yakın bir para alacaklar önümüzdeki sezon. Visca'nın bir buçuk milyon euro maaşı var deniliyor. Savic'in iki buçuk milyon euro maaşı artı beş yüz bin euro imza parası var. Nwakaeme'de neredeyse iki milyon euronun bir tık üstünde. Visca'da da aynı şekilde var ve buradaki para yedi milyon euroya yakın bir para. Eğer bu üç oyuncudan Trabzonspor takımımız çıkarsa yedi milyon euro yakın bir maaştan kurtulmuş olacak. Şimdi arkadaşlar bakın.
yedi milyon eurodan kurtulmuş olacak bu üç oyuncudan çıkarsa. Bu oyuncuların önümüzdeki sezon sakatlanma oranı kaçtır sizce? Yüzde kaç sakatlanabilirler? Önemli olan detay bu. Bu oyuncular bize kaç maç oynayabilirler? Geç, önümüzdeki sezonki tempoları nasıl olacak? Bu sorular var. Fatih Tekke bu oyuncuları gönderip yerine başka oyuncular bakar mı? Bu önemli konu. Ve bunların menajer paralarını da ekleyeceğiz. Bunların vergilerini de ekleyeceğiz. Bunların masrafları da var tabii ki de birçok. Onları da ekleyeceğiz ve buradaki görüntü bu üç oyuncuyla beraber Trabzonspor takımımız maaş yükünü aşağıya çekebilir. Burada bir Mendy durumumuz var. Mendy'nin özellikle e, bir on milyon euro üzerinde bir rakam getirme ihtimali olduğu söyleniliyor. Rennes takımının tekrardan devreye girdiği ve tekrardan oyuncuyla ilgilendiğinin haberleri var. Tabii biz de sizlere özellikle bugün e, özel bir iki tane bilgi verdik. Özel e, bir iki tane bilgi verdik ve Rennes takımın kadrosunda Albert Grønbæk'e Trabzonspor takımımızda ilgileniyor. Acaba burada bir takas gündeme gelebilir mi? Bunu önümüzdeki günlerde tabii ki de değerlendireceğiz arkadaşlar önümüzdeki günlerde ama şu an mevcut durum bu. Dediğim gibi bakın büyük ihtimalle ilk ayrılacak isimlerden bir tanesi bundan sonraki süreçte Taha olacak gibi. Bunun da altını çizelim. Edin Visca'nın ayrılışını bekliyoruz. Daha önce de söyledim. Edin Visca'nın takımlarla hafiften görüşmelere başladığını söyleyelim. Oyuncuyla alakalı çünkü düşünceler var. Oyuncular da kendisini sağlama alması gerekiyor. Şimdi Edin Visca da şaşırıyordur yani. Ya daha yeni imzaladık. dört ay olmamış. E şimdi bana git diyorsunuz. Normalde mantıken bizim yaptığımız gerçekten çok büyük bir amatörlük. Adamın sözleşmesi bitiyor. Adamın sözleşmesini uzatıyorsun. Şenol Güneş yapıyor bunu. E Şenol Hoca hala orada görevde. Şimdi Fatih Tekke geliyor. Adam istemiyor mesela. E şimdi böyle bir ortamda bu büyük bir amatörlük. Bu yanlış yapılan bir hamle bence ve bu yanlış hamlede elimize yüzümüze gene bulaştırdık arkadaşlar. Trabzonspor takımımızın içerideki ayrılıkları tabii ki de dışarıyı da etkileyecek. Ve burada Ozan Tufan olsun, e, Lundstram olsun listedeler. Ozan Tufan'a takım bul dendi deniliyor. Lundstram zaten Katar, Arabistan oradan bazı teklifleri değerlendiriyor ve buradaki durum bu. Şimdi arkadaşlar sindire sindire bir Modric'i konuşalım istiyorum. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sizler de birazcık dinlenin. Birazcık şöyle Modric'i, yani ben karşılıklı oynamış bir kardeşinizim Modric'le. Modric'le A milli takımında karşılıklı resmi maça çıktım. Karşılıklı oynadım. Gerçekten başka bir oyuncu Modric. Yani Modric'in adının geçmesi bile heyecanlandırır her camiayı. Şimdi biraz önce saydığımız oyuncuları bırakıp gidip de Modric'e otuz yedi yani otuz sekiz otuz dokuz yaşına gelmiş bir Modric'in buraya gelme ihtimali tabii ki de çok düşük. Ben olsam almam. Ya Modric'i mi almıyoruz abi, ne diyorsun, kafayı mı yedin diyenler var mı aramızda, ama ben almam abicim. Bu oyuncu menajer tavsiyesi. Bakın biz şimdi bu oyuncuyu konuşacağız. Bu oyuncuyu, hatta bir tane daha gündemde isim var. Birkaç tane haber sitesinde de gördüm. Oyuncuyu da bir de onu daha sonra değerlendirelim. Mane'nin adı geldi, bilmiyorum duydunuz mu? Onu daha sonra değerlendireceğim. Bu videonun içine katmayacağım. Mane ile alakalı çünkü bir iki yerde de karşımıza çıktı bu oyuncu bugün. Ve e, onu daha sonra değerlendireceğim ama bu isim teyitli bir bilgi olduğu için hani Dolaylı yollardan oradan buradan değil, teyitli menajer tavsiyesi olduğu için kulübümüze gelen bir isim olarak masaya geldiği, gelen bir Luka Modric'i sizinle beraber canlı kanlı değerlendirmek istiyorum. Şimdi piyasa değeri arkadaşlar Luka Modric'in şu an beş milyon euroya kadar inmiş. Luka Modric'in iki bin yirmi beş yılında sözleşmesi bitiyor Real Madrid takımında. Zaten kupalarını saymak istemiyorum. Yani adam profesyonel bir oyuncu. Bakın arkadaşlar. Luka Modric şu an otuz sekiz otuz dokuz yaşında. otuz dokuz yaşında diyelim. seksen beş doğumlu diye hatırlıyorum. La Liga'da otuz beş maç, Şampiyonlar Ligi'nde on dört maç, Süper Kupa'da bir maç, Kral Kupası'nda beş maç ve toplam kaç maç oynamış biliyor musunuz? otuz dokuz yaşındaki adam arkadaşlar. elli altı tane maç oynamış, dört tane gol atmış, dokuz tane asist yapmış. Bu adam elli altı tane maç oynamış. Haftada iki maç, iki maç, üç maç oynamış Luka Modric. Milli takımına da gidiyor oynuyor. Şimdi bu oyuncular profesyonel oyuncular işte. Bu bir örnek oyuncu. Bu oyuncular Trabzonspor takımımıza da adı gelir. Başka takımlara da gider. Bu oyuncuların çünkü e, bakın ne kadar kendim var. Ronaldo da aynısı mesela. Modric, Ronaldo, Messi, bu adamlar sürekli oynuyor. Bunlar çok üst klasmanlar. Bunlar bu işin gerçek profesyonelleri. Ben de bu top oynadım. Amatörce oynadığımızı düşünüyorum. Şu an oynasam daha farklı bir Giray görürdünüz. Ama bu adamların yapmış olduğu özel diyetisyenleri var, doktorları var, fizyoları var, özel antrenörleri var. Eksik yanlarını evlerinde kendilerine alet alıyorlar. Yani bu işe yatırım yapıyorlar. Ben şu an bir video çekiyorum. Kameram var, mikrofonum var. Burada görsel görebileceğim bir ekipmanım var. Yarın destek alıyorum. Kesiyoruz, programları indiriyoruz. Yani bunları yapmam gerekiyor. Bu adamlar da vücuduyla para kazanıyor değil mi futbolcular? Vücuduna bakmak zorunda. Luka Modric arkadaşlar yüz seksen altı tane A milli takım maçı var. yüz seksen altı. yüz seksen altı inanılmaz bir maç oynamış oyuncu Modric. Baktığımız zaman oyuncunun kariyerinde elli yedi milyon euroluk bir bonservis bedeli görmüş. iki bin on iki iki bin on üçte Real Madrid'e gitmiş ve hala Real Madrid'de adam arkadaşlar ve bu sezon sözleşmesi bitecek Luka Modric'in ve oynamış olduğu maç elli altı, yani bu adamın bu yapmış olduğu büyük bir başarı. Real Madrid'desin, rekabettesin, çok genç oyuncular, dinamik oyuncular, dünya çapı oyuncular var. Yani gelip de Trabzon'da elli altı maç, gelip de Fener'de, Beşiktaş'ta ya da elli altı maç değil. Madrid'de elli tane maç oynuyor ve Luka Modric'in adı dün geldi bize. Dün geldi, bugün de sizinle beraber akşam saatlerine bıraktık. Biraz da ben de kovaladım tabii sağdan soldan ama bu isim ulaşmak biraz zor. Çünkü kulüp bunu çok fazla dillendirmedi, söylemiyordu ama biz bunu teyitli bir bilgi olarak sizinle paylaşalım. Adamın Real Madrid'deki maç ortalaması beş yüz doksan bir, kırk üç gol, doksan beş asist. Tottenham'da yüz altmış maç, on yedi gol, yirmi dört asist. Zagreb'de seksen beş maç, yirmi dokuz gol, yirmi bir asist. Zaten Zagreb'den direkt kapılmış oyuncu.
Luka Modric bir menajer tavsiyesi olduğunu sizlerle beraber paylaşalım. Çok önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Luka Modric transferinde Trabzonspor takımımızın ben bir şey yapacağını düşünmüyorum. Almak gibi bir düşüncesi olmaması gerekiyor diye ben değerlendiriyorum. Orta sahada bakın yirmi dört yaşında, yirmi beş yaşında aslan gibi oyuncular var. Çok iyi oyuncular var. Burada Fatih Tekke'nin bir tek e, eksi şöyle bir durum oldu. Jones Braville ile alakalı oyuncu ben daha iyisini istiyorum gibisinden söylemiş. Jones Braville biraz bırın, mırın kırın yapmış Fatih Hoca. E bunu yaptığı için de birden çat oyuncudan başka tarafa geçilmiş. Bu doğruysa bence yanlış yapmış Fatih Tekke. Benim yorumum. Ben ondan daha iyi bilmiyorum bu işi. Daha iyi biliyorum diye de ikna şey de yapmıyorum. Açık şey de yapmıyorum ama ben olsaydım Jones Braville adını duydum dakika getirin derdim. Kapardım formasından. Al kardeşim sekiz numarayı derdim. Uç derdim. Çünkü Jones Braville çok iyi işler yaptı Championship'te ve takımın kaptanı ve müthiş bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu arkadaşlar. Ee, bunu sizinle beraber paylaşmak istedim. Müthiş bir oyuncu olduğunu söyleyelim. Onun dışında arkadaşlar e, Uğurcan Çakır konusunu gördünüz zaten. Bir önceki videomuzda konuştum, değerlendirdim. Uğurcan Çakır'ın eldivenlerini alırsınız bu saatten sonra. Yani kaptanın eldivenlerini alırsınız. Çok da aynı şeyleri söylemeyeceğim ama bu konuşulanlar, bu yapılan iddialarda gerçekten bomba niteliğindeydi. Yani Uğurcan Çakır'ın e, üzerine bu şekilde hani haberlerin yapılmasını doğru bulmuyorum. Ama biz gene değerlendirmemizi yaptık o konuyla alakalı da. Biz e, çünkü adam dedikçe, adam ısrarla söyledikçe bitmiyor dedikodular. E, Muslera da bugün bir bırakınca tabii ayrılışı da netleşti artık biliyorsunuz. Başkan söyledi, oyuncu veda etti, basın toplantısı falan. E, hemen Uğurcan Çakır'a salça oldular. Ama güzel şeyler yine bizim kalecimize, e, Türkiye'nin en iyi kalecisinin bizde olması, bizim kalecimizin bizimle beraber olmak istemesi. Ya işi olumlu tarafından bakıyorum ben. Kalecimizin duruşu, nasıl iyi bir kaleci yetiştirdiğimiz, altyapıdan çıkan karakterli bir örnek bir isim olduğunu bir kez daha gördük Uğurcan Çakır'ın. Bundan dolayı da kardeşimizi tebrik ediyorum. Joe Aribo, bakın arkadaşlar bu ismi de bir daha gösterelim. Bu isim özellikle e, Onuachu'yla beraber ikisinin birden getirilme planlaması var. Bu da Nijeryalı bir oyuncu. Şimdi Nwakaeme'nin dedim ya hani bir işi değişebilir dedim ya. Eğer Onuachu gelirse bu takıma ben Nwakaeme'nin Onuachu geliyor ya, Nwakaeme'nin büyük ihtimalle sırf Onuachu geliyor diye ben bu ikiliyi beraber oynay- oynatmak isteyeceklerini düşünüyorum ve Nwakaeme'den otuz dakika kırk dakika bir yararlanmak isteyeceğiz. Hani şöyle bir baktığımda Nwakaeme'nin e, hani bir ikinci yarıları otuz olur, kırk beş olur, elli olur, bazı zaman yetmiş dakika olur. Ben fayda bir sene daha sağlayabileceğine ben inanıyorum arkadaşlar. Futbolu iyi bilen gerçekten çok akıllı bir oyuncu. Eski Nwakaeme'nin olmadığını ben de biliyorum ama yerine gelecek alternatiflere de bakmak lazım. Çok isim var. Bir sürü isim de konuşuluyor. Burada yerine kim gelir, kim gider bunları da görerek ona göre yorum yapmak daha da mantıklı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bir gece bombası patlatalım istedim. Luka Modric ile alakalı yorumları alalım. Ama arkadaşlar adamlar profesyonel görüyorsunuz yani bizim gibi değiller abi. Biz ya bakalım Savic bu sene yirmi iki tane lig maçı kaçırmış. Arkadaşlar Visca'nın iki maçta bir arkadelesi ağrıyor. Bak gene Visca sakat.
Nwakaeme desen aynı şekilde, yani aslında baktığımızda da bu durum böyle ve yedi milyon euroluk bir bütçe var. yedi milyon euro, üç yüz elli milyon T L'nin üzerinde de bir giderimiz var bunların yüzünden. Ve bu adamlar sakatlık yaşayan adamlar. Ondan dolayı problem yaşıyoruz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde değerlendirelim. Bir gece bombasıyla beraber Luka Modric adı gerçekten ses getirir. Çok önemli bir oyuncu. Kesinlikle çok iyi bir futbolun marka değeri ama arkadaşlar otuz dokuz yaşına gelmiş bir adamı da alacak halimiz yok diye düşünüyorum. Alınmaması gerekiyor. Evet, çok önemli bir oyuncu ama alınmaması gerekiyor. Nasıl olabilir? Bir baba sponsor olur. Gel kardeşim bulun dersin. Dersin ki Modric geldi, reklamımız olsun, benim de şanım yürüsün dersin. Birisi patlatır, saygı duyarım. Onun dışında ben Modric'in transferinin olma ihtimali sıfır görüyorum. Bir menajer tavsiyesi, kulübümüzün verdiği cevabı da öğrenirsem ki olumsuz demeleri lazım ee, diye düşünüyorum. Ne kadar bu şekilde oynayacak. Bakın gelse oynar ama inanın ben bilsem ki bu sene şampiyonluğu oynayacağız, gelsin derim. Bak vallahi bu sene şampiyon oynayacağız deseler gelsin derim. Bir sene çünkü o oynar. Oynar o adam abi. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun.